Evet, selamlar arkadaşlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü Global Lab geçen haftalara göre bir tık biraz daha düşük kalmış diyebiliriz. Zaten onun da nedenini hani ünlem yamayı izlediyseniz biliyorsunuz. Biliyorsunuz Ulu Kutu yakında geliyor. O yüzden ona dair hazırlıkların olduğu gayet belli. O yüzden bugün biraz daha böyle quality of life falan, küçük eklemeler gibi şeylerle geçiştirmişler ama gene boş bir yama değil. O yüzden let's go. Öncelikle biliyorsunuz eski atölyesi muhabbetini getirdiler. Artık oyundaki neredeyse tüm mobilyalar, e, oyun içindeki gümüş ile yapılabilir oldu. Onu aynısını şimdi bu Goblin kategorisine girenlere yapıyorlar. Bunu Velia'daki üç bir numaralı adrese eklemişler ama Goblinlerin ayrı bir şehri ya da yerleşimi şey olmadığı için. O yüzden o tür binaları oradan yapabileceksiniz. Tariflerinde gereksinimler de şöyle yukarıda aşağı kaydırın, bakmak isteyenler baksın. Evet, arayüz. Artık bundle eşyaları, yani şöyle toplu kutu formatında olan şeyleri açarken envanterinde bak bu kadar bu kadar yer gerekiyor kardeşim şeklinde bir, e, uyarı çıkacakmış anladığım kadarıyla. Ha, pardon. Kullanırken şey envanterde yer yoksa bununla dair bildirim çıkacakmış. Okey. Ben şu gifle karıştırdım. Şu an şuraya bakıyoruz. Hı? Yo, doğru söylemişim lan. Evet, şu kadar yer lazım sana kardeşim. Bak şu kadar envanterin dolu. Şu kadar daha yer aç şekilde bir bildiri olmuş. Tabi burada gifte full olduğu için şey olmuyor da neyse. Ee, onun dışında kutuları açarken bu çok güzel bir şey. Asıl en güzel kısım bu. Artık kutuları açarken böyle sağ klik sağ klik sağ klik sağ klik basmak yerine direkt sağ klik atıp toplu hepsini açabileceksiniz. Biliyorsunuz zaten bu, e, şey olayı şu keseler için gelmişti ama ben keseler gelirken de geleceğini söylemiştim ama diğer şeylere ekleneceğini bu kadar hızlı düşünmüyordum. Zamanla ekler diyordum. Bir anda eklemişler. Çok iyi olmuş. Yani anladığım kadarıyla tüm paket ve kutu kategorisi giren her şeyi toplu böyle artık sağ klikle açabileceğiz. Bu çok büyük ihtimal şeye geçerli olmayabilir bu arada. Bu saniyeyle açılan tarz kutulara geçerli olmayabilir. Çünkü bunlar biliyorsunuz saniye istemeyen direkt her türlü kardeşim emin misin şekilde çok saçma bir soru soran kutular olduğu için hani bunlara geçerli olur ama o saniyelere geçerli olur mu sanmıyorum. Zaten burada da belirtmiş. Hani ben olduğunu sanmıyorum. Ha bir de klaslara göre değişen şeyler de geçerliymiş. Okey. Ee, tek bir slotlu e, stacklenmeyen eşya açarsınız da arkadaşlar. Official e, yamaya bir fix gelecekmiş. Şu an Global Lab'de tam hali test edilemiyor yani bilginize. Adı işte Global Lab ama yani çok da şey değil. Ee, hı hı.
Eşyaları birleştirirken Case of item. Aha. Eşya birleştirince böyle tek bir slot kaplaması gereken eşyalar artık hepsini kullanmak yerine birini kullanmış. Hiçbir şey anlamadım. Bunu anlamadım. Bunun gifini de koymuşlar da o yüzden çok açıklayıcı değil. Okey, yani hangi combine'lan itemler, bir sürü şey olabilir bu. Neyse, daha detaylısını Kore'de belki resim koyarlar. Ee, bu güzel bir şey. Yani çok istenen bir şey değildi ama illa isteyenler vardır. Artık merkez pazardaki sat satın al kategorisi var ya, şu iki düğmenin yerini değiştirebiliyormuş sanırım ya da bu ikisinden. Hangisini kastediyor bilmiyorum ama birisi değişiyormuş artık. Hani sağ, sol klikle basıp tutup sürükleyebilecek misiniz? Ee, arayüzü editle düğmesi biliyorsunuz yakın zamanda hareket halinde bile açılabilir hale gelmişti. Ee, Integrated Life Coach. Integrated Life Coach hangisi acaba? Ee, şey herhalde ya. Eski benim gibi custom H P barı kullananlar için şu kısım herhalde diye tahmin ediyorum. Pardon, şurası diye tahmin ediyorum ama emin değilim. Birleşik diyor ama. Hani Google Translate'in çevirisinin bir tık iyisi olduğu için hani yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bunlar için biraz daha Kore notlarını beklemek zorundayız gibi duruyor. Companion tutorial. Hı hı. Ee, eğer tuşlarınızı, şu petleri çağırma tuşlarını ya da işte şu düğmeyi artık herhalde hangisi bilmiyorum. Bunun e, tuşunu değiştirirseniz tutorial'da o tuşu yönlendirecek şekilde düzeltilmiş. Aa, okey. Bu, bu da çok garip bir şey. F üçten böyle toplu bir eşya alırken quantity sekmesine tıklamanıza rağmen şak şekilde güzel. E, tamam da zaten quantity kısmına tıkladığınızdaki olay o değil mi? Ben anlamadım bunu. Ben dükkandan da bayağıdır şey yapmıyorum. Bunu tahmin edemiyorum. Neyse. Genel olarak küçük fixler. Evet, gelelim şimdi. Denizcileri mutlu edecek bir şey. Sonunda B D O'ya gelen bazı ek deniz içerikleri diyebiliriz. Okyanus Part iki değil. Sakın heyecanlanmayın hemen. Empty Maretta arkadaşlar. Okyanusa giden kaptanların söylediğine göre bazı melodiler geliyor. Bu melodilerin de okyanusta ya da denizde duyulan ne olduğunu az çok anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Sirenler ya da işte evrene göre deniz kızları ya da işte harpiler olabiliyor ama genelde bunların ortak adı, çoğunuzun da Witcher oynadığını tahmin ederim. Siren diyeceğim ben, o yüzden Siren geldi diyebiliriz özetle. Benzeri ama bu Global Lab'e gelmemiş ama yani dediğim gibi Global Lab bir tık boş. Hani daha çok hani böyle böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Biz kendi içimize test ediyoruz. Siz test etmeyin demişler bu hafta. Bu direkt official sunuculara gelecekmiş. Bu da önce Kore'ye gelecek demek oluyor biliyorsunuz. Onun için Margoria Korsan Filosu.
Ee, Okyanusta artık Margoria Korsan Filosu diye bir şey çıkacakmış arkadaşlar. Burada daha güçlü bir gemi çıkacakmış anladığım kadarıyla. Bu denizde çıkan bir hayalet gemi var ya, sanırım onun daha güçlüsüymüş. Ya aynısı mı emin değilim. Hani biraz daha güçlü gibi yazmışlar ama tam da emin değilim. Hani şuradaki detaylı açıklamaları da çok bakmıyorum, çok ilgilenmiyorum çünkü hala değişebilir olduğu için Kore'ye geldiğinde bakarız. Evet, sonunda beklenen değişim geldi. Biliyorsunuz Garmoth arkadaşlar, biliyorsunuz e, mekaniği değişmiş de haftalık görev formatına dönüşmüştü. Haftada üç kere ödül alabileceğiniz şekilde ama çok coştu bir dakika. E, ama on dört kere çıkıyor formatındaydı. Bundan dolayı katılımın ilk günlerden sonra, yani ilk haftalık görevlerin resetlendiği perşembe günden sonra gitgide azalacağını bildikleri için buna şöyle bir çözüm getirmişlerdi. Can düşürmüşlerdi, mekanik kaldırmışlardı. Ama bu enayiler Garmoth kaktumları çağırmadığı halde kaktumların böyle enerjisini emiyor değildi işte. Enerji emmeyi bitirdi işte saldırı yapacak gibi böyle gereksiz uzun uzun tepede iframe'e girip hiç vurulamaz olduğu çok uzun süreler vardı. Yani gene Garmoth'a gidiyordunuz. Canın yüzde yirmi asladı. Eskiden on beş dakika sürüyor örneğin on dakika sürüyor. Hani neredeyse hiçbir fark yoktu. Onu iyice azaltmışlar bu gereksiz iframe kısmını kaldırarak, güzel olmuş. Ünlem motor by the way. Ee, bu yüzden bu işte Garmoth'un eskiden kaktumları öldükten sonra tepede bekliyor, bekliyor, bekliyor. Büyük gücü dolduruyor, büyük saldırı yapıyor falan. O animasyon direkt kaldırılmış. Rahat edebilirsiniz artık, rahatlıkla kesebileceksiniz. Onun dışında Muiquun bilgi değişimleri. Biliyorsunuz Muiquun bölgesi eksi karmaların lokasyonuydu. B D O'nun en eski zamanlarında bilgi avcılığı yapanlar buraya girmek için eksi karma çar falan yapardı, hatta uğraşırdı. Ama biliyorsunuz birkaç hafta önce Kore'ye gelen bu aileye bağlı karma sisteminden ki başka hiçbir yere de gelmedi. Orada hala beta testi yapılıyor sağ olsun bizim için Kore testi, Koreliler beta testini yaptığı için. Ee, söyle. O sistem gelmedi biliyorsunuz ama o sistemden kaynaklı olarak hem Korelilerin hem de ee, şey hem Korelilerin o sistemden kaynaklı olarak Korelilerin bazı konularda çektiği sıkıntılar vardı. Bu işte geçen hafta mesela e, Guild sorumlusunun Muiquun'da olması var ya, bu Ober'in şeyi mesela o taşındı. Onun dışında bu hafta gelen bu Muiquun bilgilerinin elde edilebilir olması gibi şeyler. Artık Muiquun bilgileri arkadaşlar elli beş level karakterden Ibella Vahası General Goods Merchant Ashim'den alınabilecek şekilde bir şekilde eklenmiş. Tam anlamadım bu arada. Görev mi yapıyorsunuz, R R basıyorsunuz, enerji mi veriyorsunuz tam emin değilim. Bir tek şey anladım. Haşhaşinseniz otuz enerji vermeden yapıyormuşsunuz. Ee, diğer çarlarla otuz enerji yapıyormuşsunuz anladığım kadarıyla. İki tane bilgi veriyor diyor ama tam emin değilim. Hani daha fazlası var mıdır? Sadece o kadar var. Gerçekten hatırlamıyorum. Muiquun bilgilerini ben alma, almamış bile olabilirim. Bayağı zaman oldu. Belki almışımdır, hatırlamıyorum. Çok da önemli bir değişim değil ama işte o değişimler gelirse en azından rahat ederiz. Gelmezse de her türlü ekstra bilgi isteyenler yapabilir.
Diğer değişimler. Ee, bu Tungrad harabeleri Ul- Ulukita ile ilgili fix arkadaşlar. Onun dışında Eye of Despair bu ahibler. Dehkiye lambasının oradaki ahiblerde biliyorsunuz sabit yerde açıyorsunuz. Orada açtığınız obje heykel heykel değil, bu altar gibi bir şeyde açıyorsunuz. Onun ismi de Eye of Despair. Bu Eye of Despair despawn olduktan sonra çıkma süresi uzundu. O da bir dakika azaltıldı. Yani tekrardan hemen grind'a başlayabilmeniz için. Ee, artık ee, Kvaryak diye çevirmiştim ama Kasvirak mı öyle bir şeydi bu. Bu şey arkadaşlar, hemen lokasyonunu göstereyim. Heh. Evet bak Kasvirak. Bu Kasvirak çıktığında kesiyordunuz. Bu size belirli bir şansı işte e, pot parçası falan atabiliyordu. Onun dışında alan boss'u olduğu için diğer tüm alan boss'u işte çamur adam vesaire gibi düşlem tüyü gibi gibi şeyler atıyordu. Ama artık şöyle bir muhabbet eklemişler anladığım kadarıyla. Ee, artık bunu öldürdü garanti bir şansla Deadly Poison eşyası alacaksınız. Bu Deadly Poison'da şey parçası. E, mana parçasının şeyi. Nerede hemen benim depodan göstereyim. Şu. Kasvirak Venom. Bundan atacakmış anladığım kadarıyla. Hı hı. Heh, sonunda. Ee, biliyorsunuz B D O birkaç e, hafta mı ya ay galiba birkaç ay önce Elf Savaşı işte Kamasylvia versus. Odraxia üç yüz versus üç yüz mü? Öyle bir pi-, yok pardon yüz elli versus yüz elli miydi lan? Sayıyı unuttum. Neyse çok önemli değil. Öyle bir Elf Savaşı mekaniğin çok üstün körü işte böyle böyle bir şey planlıyoruz falan diye tanıtım yapıp bir tık da kamu yoklaması yapmıştı. Onunla ilgili hazırlıklara giriştiğini görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere Odita Kalesi'ni bir anda Ganellerin almasıyla Kamasylvia Ka-, Kalesi'nde Kamasilvia'lı kişiler ele geçirmiş arkadaşlar. İki tarafta birbiriyle savaş için hazırlıklar yapıyor anladığım kadarıyla. Tabii ki her zaman olduğu gibi böyle büyük kontentleri global lab'de test edilemiyor bu. Bunu da resmi sunucuları geldiğinde göreceğiz ve test edeceğiz. Umarım en yakın zamanda düzgün bir şekilde gelir. Çünkü bug'lı olma şansı çok yüksek. Ee, Okyanus'un kalbi Van'da şey Van <laughs> Okyanus'un kalbi Van. Okyanus'un kalbi ve e, ha pardon Okyanus kalbi değil lan. Okyanus'un kalbi Vel'di. Kan neydi? Okyanus'un gözü değil mi? Yazıyor muydu bakayım hemen? Yok yazmıyor ama okyanusun gözü olması lazım. Okuyla zay mantığından. Neyse bu okyanus, okyanusun gözü kanda arkadaşlar biliyorsunuz bir canavar topu var. Bu canavar topuyla top atarak kesiyorsunuz. Ee, vurma animasyonunun hani vurup vurmadığınızı daha düzgün gösterecek şekilde bir fix getirmişler. Daha rahat gözükecek demiş sadece. Tam açıklayıcı zaten çok yapan yok, o yüzden çok etkilemez.
In-game stables and stables have been unified. Burada hiçbir şey anlamadım. Bir bug fix diyor. Hani oyun içi ahır ile ahırlar birleşti diyor. Bu hiçbir şey açıklamıyor. Yani ahırların nasıl neresi birleşiyor? Hani şuradaki stable arayüzü mü birleşiyor yoksa Krogdalo ahırı buraya mı ekleniyor yoksa ne bileyim hiçbir şey anlamadım. Ama bug fix kategorisinde olduğu için çok da önemli değil deyip geçiyorum. Hani çok açıklayıcı değil, belki sadece yazım hatası düzeltmesi bile olabilir, bilmiyorum. Ee, onun dışında yolundaki haftalık görevini kabul etme şansı o da Şa- pardon şans değil şartı daha rahat anlaşılacak şekilde düzeltilmiş. Yazım hatası düzeltilmiş herhalde. Togan Skirmish ne bilmiyorum ama çok büyük ihtimal şey olabilir bu. Gene Ulukuta ile ilgili fix olabilir. Onunla ilgili fix gelmiş. Cannot be. Aynen. Bir eşyalar kullanılmış, eşya kullanılamaz hale gelmiş. Ne bilmiyorum. Hani belki çok ayrıdır. Tam emin değilim. Acaba bu Togan Skirmish dediği R B F ya da Fetih falan olabilir mi? Tam emin değilim. Ama hangi items abi ya? Bugünkü Foundry çevirisi ekstra bir kötü ama yapacak bir şey yok. Seçeneğimiz yok. Sağ olsun sadece Korece yayınladıkları için sözde global lab ama işte. Tırnak içinde global. Ee, tamam önemli değil. Bu internet kafe ile ilgili fix getirmiş açıklama hatası. Rüya atı elde etmeye dair yönlendirme daha doğal olacak şekilde düzeltilmiş. Sınıf değişimleri. Bugün ilginç ve beklenmeyen bazı sınıf değişimleri görüyorum ben. Bakalım kaçınız şaşıracaksınız. Öncelikle Succession Warrior arkadaşlar bir değişim var. Prime Counter becerisi. Hmm. Prime Counter atıktan hemen sonra Spacebar ile galiba Spinning Counter Attack'la bağlanacak şekilde güncellemiş ya da tam tersi Spinning Counter Attack'tan buna bağlanacak şekilde ekleme yapılmış. Tam emin değilim. Artık geldiğinde test eder Warrior'lar. Savunma pozisyondayken Spacebar'a basarsanız arkadaşlar ee, direkt bu animasyon iptalli e, Spinning Counter Attack kısmına geçiş yapacakmış Prime Counter becerisine göre. Becerisinden sonra galiba yanlış anlamadıysam. Shield Charge, yani bunlar çok önemli. Asıl önemli işine aşağılarda. Ee, Shield Charge. Okey. Artık Q bloktayken Spacebar'a basarsanız Shield Charge aktive olmayacak şekilde güncellenmiş. Uyanış. Uyanışta Balance Strike becerisine bir düzeltme gelmiş. Ee, Balance Strike becerisiyle başarılı vuruştan sonra anormal hareket edilmiş. Bu sorun düzeltilmiş ve son olarak Grave Digging ve Flow Slashing the Dead.
Claw Slashing Dead atıldıktan hemen sonra Grave Digging'in bağlanmama sorunu var. Bunu da düzeltmişler. Evet, bugünkü ilk sürprizlerden biri Berserker aktarımı arkadaşlar. Berserker aktarımı genel anlamda buff geldiğini söyleyebilirim. Zaten bir kısmını okuyacağım olabildiğince çünkü biraz fazla şey var. Hani hepsini de okumak istiyorum çünkü yarım yamalak bir çeviri, bir de bugün dediğim gibi Black Desert Foundry'si bile çok aşırı iyi değil. Hani o yüzden çok o yüzden bazı kısmına geçeceğim ama genel bayağı buff gelmiş olduğunu söyleyebilirim. E, cooldown'dayken de atılacak şekilde güncellenmiş Prime Tackling Rock. Animasyon iptal eklemiş bir şey tam anlamadım. Diğer becerilerden sonra Tackling Rock daha hızlı animasyon iptali atacak şekilde ekleme yapılmış. Prime Beastly Wind Slash becerisinin hasarı bin üç yüz çarpı altıdan bin dört yüz altmış dokuz çarpı altıya çıkmış. Son vuruş hasarı bin üç yüz çarpı beşten bin dört yüz altmış dokuz çarpı beşe çıkmış. P P hasar azaltma oranı yetmiş beşten yetmiş altıya çıkmış. Yani bu yüzde bir artış değil bu arada. Bu net bir şekilde daha yüksek bir artış. Her türlü daha çok vuracak P P'de ne kadar artsa bile. Prime Raging Thunder. Sadece canavarları geçerli bir yüzde yirmi beş crit atma oranı eklenmiş. Prime Storming Beast. Arda arda kullanıldığı hit sayısının düşmesi sorunu varmış. O düzeltilmiş. Normal derecede M P V P S P tüketmesi varmış. Bu skill'de o düzeltilmiş. Başarılı vuruşlarda M P V P S P doldurması yapıyormuş beceri. O yazmamış, onu düzeltmişler. Knee Kick becerisinin hasarı beş yüz on iki çarpı üçten bin yüz yetmiş sekiz çarpı üçe çıkmış. Ee, crit atma oranı aynı kalmış. P P hasar azaltması yokmuş. Artık yüzde elli altı nokta beş P P hasar azaltması eklenmiş. Prime Frenzied Destroyer becerisi. Bu beceri atılırken geri sol klik ile atarsanız, e, en uzak ha-, mesafeye hasar vuracak şekilde güncellenmiş. Okey, anlamadım. Bir şeyle bağlantıdan sonra sanırım fiziksel A P artışı alacakmış bir şekilde. Tam anlamadım bu kısmı. Hasar artışı bin üç yüz otuz yedi çarpı iki maksimum iki vuruştan bin beş yüz on bir çarpı iki maksimum iki vuruş yükselmiş. P P, e, hasar azaltma oranı yüzde otuz altı nokta yediden altmış üçe yükseltmiş. Bir de ekstradan kritik atma oranı yüzde yüz eklenmiş. Onu biraz kaymış. Ekstra vuruş hasarı bin altı yüz dört çarpı dörtten bin dokuz yüz elli yedi çarpı dörde uçurulmuş. Kritik atma oranı hala yüzde yüz aynı. Ve son olarak bonus hasarın P P hasar azaltma oranı da otuz altı nokta yediden kırk sekiz nokta bire yükselmiş. Hı. Hasar dağılımı Okey. Şu becerilerde şey varmış galiba. Hasar dağıtma varmış. Bu P V'ye uygulanmayacak şekilde güncellenmiş galiba. Hiçbir şey anlamadım. P P hasarı da aynı kalmış. Okey. Gel ne test eder böyle. Bu gerçekten çok kötü bir çeviri. Frenzied Destroyer. Ee, M P B P S P silme özelliği varmış. Bu ekstra vuruşlarda galiba. O kaldırılmış ya da rakibe vurulduğunda başarılı ek hasar olarak oluyormuş. Hı hı. Ekstra vuruş hasarı sayısı ikiden üçe yükseltilmiş. Ve saldırı mesafesi önceki level'larda direkt altıncı level kadar vuracak şekilde hepsi sabitlenmiş. Quaking Fury. Okey. Ha. Bu becerinin flow'u galiba Ire of Beast'miş. Pardon, Frenzied Destroyer'mış, artık Ire of the Beast şekli değiştirmiş galiba. Ya da tam tersi, Ire of the Beast'miş, Frenzied Destroyer olmuş. Hı hı. Ire of the Beast. Ha evet. Ire of Beast'miş. Frenzied Destroyer olmuş. Ire of Beast'e ayrı atılabilen apayrı bir beceri şeklinde değiştirilmiş. Bundan dolayı da kontrol tuşu e, pardon kontrol tuşu diyorum, ne bu? E, hotbar'a at, eklenebilecek şekilde güncellemeymiş bu beceri. Hı hı. Ultimate Frenzied Destroyer. E, hit sayısı galiba bir artmış. Evet, eskiden üç vuruyormuş. dörde yükselmiş. Kalanı aynı. Headbutt. Canavar formunda galiba ileri sağ klik ile atılabilecek hale getirilmiş Headbutt. Prime Devastation aktivasyon hızı artmış. Cooldown on beşte on ikiye düşmüş. Hasarı bin dört yüz seksen dokuz çarpı ondan bin beş yüz altmış çarpı ona yükselmiş. Crit atma oranı P V E özel yüzde elliden yüzde yüze çıkmış. P V P'de geçerli kritik atma oranı aynı kalmış. P V P hasar azaltma oranı da elli beşten elli yedi nokta bire yükseltilmiş. Prime Ancient Wave becerisini son olarak bu beceri atıldıktan hemen sonra aktive olacak şekilde güncellenmiş ve bu becerinin hasarı bin beş yüz altmış iki çarpı yediden bin sekiz yüz yetmiş dört çarpı yedi yükselmiş. P V P hasar azaltma oranı da kırk dokuz nokta birden elli yedi nokta beşe yükselmiş. Evet, gelelim şimdi Lahn uyanış değişimi. Ben şahsen bunu çok beklemiyordum. İlginç bir değişime gitmişler. Şuradaki yazıyı okuduğum kadarıyla, anladığım kadarıyla özetle şöyle diyor. Lahn'ın işte range menzilli grab'i iyi bir avantaj katıyor ama o grab'i olmadığı sürece hiçbir şey yapamıyor. O yüzden tamamen grab'i bekleme odaklı vur kaç vur kaç tarzı bir oyun sergiliyor. Bunu değiştirmek için bazı becerilerin direkt hasarlarını, bazılarının e, animasyonları falan ellenmiş. İlginç değişimler de olmuş. Çoğunlukla iyi diyebilirim. Yani ben çok kötü bir şey görmedim hatta. Ha, tabii diğer klaslara kıyasla ne kadar olur onu lanlara bakıyorum, yorumlara. O yüzden bakalım. Öncelikle Earthly Pain becerisinin direkt animasyonu tamamı değişmiş. Movement speed, a, pardon. Hareket hızı değişmiş. Daha hızlı atacak yani.
İkinci ve üçüncü vuruştan sonra çok akıcı bir şekilde Blood Moon Twist ve Bleeding Heart'la bağlanacak şekilde güncellenmiş. bin iki yüz on beş çarpı üçten bin dört yüz dokuz çarpı üçe yükselmiş çarpan, e, hasar sayısı. İkinci ve üçüncü vuruş bin iki yüz on beş çarpı dörtten bin dört yüz dokuz çarpı altı yükselmiş. Kritik atma oranı yüzde altmış eklenmiş ve P P hasar azaltma oranı altmış sekizden altmışa düşürülmüş. Hani hem buradan vuracak hem kritik atma oranı eklemişler hem de çarpan altmış. Bu beceri bayağı iyi vuracak gibi duruyor. Taunting Death becerisi. Bu sanırım ileri sağ klik olabilir. Tam emin değilim. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ee, başarılı vuruşlarda rakibe attack speed, casting speed kırma debuff'ı eklemişler. Önceden hasarı bin beş yüz üç çarpı altı maksimum iki vuruşken artık bin altı yüz seksen üç çarpı altı maksimum iki vuruş şeklinde yükseltilmiş. Kritik atma oranı yüzde elli eklenmiş ve P P hasar azaltma oranı altmış ikide elli beşe düşmüş. Gene daha çok vuracak. Her şey zaten bufflanmış. P P çarpanı da şey, e, P P hasar azaltma oranı da düşmüş bir de üzerine. Furor. Bu sanırım shift sağ klik ya da shift sol klik, ikisinden biri. Hmm. Bu becerideki bu attack speed, casting speed kırma debuff'ı direkt Taunting Death'e taşımış. Bu yukarıda anlattığımız beceri. Herhalde kimse atmıyordu diye tahmin ediyorum. Ya da çok böyle situational'dı. Flow Mangler. Bunu tam hatırlamıyorum hangi beceri. Knockdown, e, artık knockdown efekti bu becerideki sadece canavarlara uygulanacak şekilde güncellenmiş. Yani nerf yemiş bu beceri açık açık. Hı hı. Ee, ama beceri süper armor eklenmiş. Okey. Böyle bir takas yapmışlar. Hasar sayısı da bin altı yüz on iki çarpı ondan iki bin on beş çarpı ona bayağı uçurulmuş. P P hasar azaltma oranı da altmış nokta ikiden altmış ikiye yükselmiş. Bayağı çok vuracak bu beceri. Ee, becerinin açıklaması da buna uygun şekilde değiştirilmiş. Bir de bundan dolayı bu becerinin hasar değiştiği için Black Spirit Flow Mangler versiyonu, yani Karuru Öfkeli versiyonunda arttırmış hasarı. Bu da gördüğünüz üzere Black Spirit Flow Mangler bu arkadaşlar. Aa, Mangler becerisinin ne olduğunu görmüş olduk bak böyle. Ha, bu sondaki çevirme hareketi galiba. Çünkü bu en baştaki testere hareketi geri sağ klik olması lazım. Sanki o Mangler değildi. Neyse. Hı. Ee, artık Black Spirit Flow, ha, Kara Ruhun öfkesiyle Mangler becerisi attığınızda direkt şuradaki gibi çat diye animasyon iptalle atacak şekilde güncellemiş. Bayağı hızlı atıyor bu arada. Genelde bu Rage becerileri bayağı yavaş olur. O yüzden riskli bir harekettir. Bayağı hızlı atıyormuş. Yeni hali yani. Eskiden değil. Blood Moon Twist.
Bridle Despair. Heh, bak doğru dedim. Bu en önce attığı şey Bridle Despair. Bridle Despair becerisi ve Bleeding Heart e, becerisinden sonra Blood Moon Twist akıcı şekilde atılabilecek şekilde güncellenmiş. P P hasar azaltma oranı yetmişten elli beşe düşmüş. Daha çok vuracak yani. Tailspin. Bu da işte ya shift sol ya da shift sağ klik. O ikisini hep karıştırıyorum. Çarpanları bin dört yüz on sekiz çarpı ikiden bin sekiz yüz on beş çarpı ikiye uçurulmuş. İkinci vuruşta bin dört yüz on sekiz çarpı altıdan bin sekiz yüz on beş çarpı altıya uçurulmuş. İkinci vuruşun crit atma oranı yüzde yüzmüş. Bu direkt birinciye de işleyecek şekilde genel bir kritik atma oranına dönüşmüş. Bir de üzerine P P hasar azaltma oranı sadece yüzde üç artmış. Gene bayağı vuracak bir hale gelmiş bu beceride. Claw Vice becerisinin P P hasar azaltma oranı altmış birden elli yediye düşürülmüş. Daha çok hasar vuracak yani. Ve son olarak da Core Eradication becerisine eskiden Forward Guard varmış. Bu da Super Armor'a değiştirilmiş. Evet, hepinizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü global yamamız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok güzel bir yama modu söylemiştim zaten dediğim gibi. Ulu kıta hazırlıkları yaptığı çok açık ve net. Zaten ünlem yama izlediyseniz tarihini de biliyorsunuz. Hak da verirsiniz diye tahmin ediyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Videonun açıklaması olan Twitch kanalıma uğramayı unutmayın. Twitch yayınımız biliyorsunuz artık çarşamba harici İngilizce ama gene de gelip uğrayıp sohbet edip soru sorabilmeye devam edebilirsiniz her zaman gibi, unutmayın. En kötü İngilizce yoksa ya T üç abone olursunuz ya da çarşamba gelip sorabilirsiniz. O da her zaman seçenekler arasında olduğunu unutmayın. Ve tabii ki YouTube'a da es geçmeyin. Kanala abone olun, videoyu yorum yapın, beğenin, par- arkadaşlarınızla paylaşın. Ortalıkta gereksiz saçma sapan kanka globalde böyle bir şey varmış duydumculara inanmak yerine direkt videoları izleyip onları atın. Herkes daha güzel, daha düzgün bir şekilde öğrensin. Gereksiz saçma sapan kulaktan dolma bilgilere inanmak yerine. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.